Arkadaşlar, ben çekilişin yani böyle söylemek istiyorum. Çekilişin kazananı yani yorumu sabitledim ama o bana cevap vermedi. Lütfen o bana cevap versin ki ben ona bir tane brain rot hediye edeyim. Bu kim lan? Lan bu kim? Neyse, bunun konusu bizim alakadar değil. Ha, nerede kalmıştık? Ha, bu çekilişi yani secret'i en sonunda yapacağım. Yorumda yazmayın ki ben çikleteyra bikleteyra gibi brain rotlar söylemeyin. Çünkü ben onu en sonunda çekilişini yapacağım. Yani yazmayın ki böyle ancak çikleteyra bikleteyra gibi şeyler istiyorum. Yani onun çekilişi en sonunda yapacağım. Bunu duyurayım önceden. Yani sonra da söylemeyeyim. Teşekkürler. Bay bay.